Evet arkadaşlar, şimdi 3 manevralı park anlatacağım. Bu dubaya bir adım uzaklıkta ilerleyeceğiz ve bu dubayı takip edeceğiz. Arka camın köşesinde iki parmak kadar göreceğiz. Onun öncesinde aynamızı birazcık indirdik. Tekerimizi yarım görecek şekilde. Evet, böyle ilerliyoruz. Dörtlümüzü açalım. Dubaya bir adım uzaklıktayız. Böyle dubayı takip ediyoruz. Ve arka camın köşesine odaklayalım. Bu kadar görecek şekilde ilerliyoruz. İki parmak kadar. Fazla görmeyeceğiz dubanın beyaz şapkasını. Evet, daha sonra geleceğiz. Burada direksiyonumuzu iki tur sağa çevireceğiz. Aslında normalde 1,5 tur döner ama biz bunu iki tur diyebilirim. Şimdi şu birinci düzlüğümüz. Şu an tekerimiz düz. Teker düzken iki tur sağa döner. Teker düzken de iki tur sola döner. Aslında 1,5 çeviriyoruz ama biz bunu 2 diye tamlayarak sayalım. Yani şu şekilde olacak. Şu düzlüğü baz alın. Çevirdim sağa doğru. Çevirdim, çevirdim. Bu birinci düzlüğümüz. Tekrardan çevirdim sağa doğru. Burada da yarım oldu. Şu an direksiyonumuz 1,5. Ama biz bunu 2 diye sayalım. Neden? Tekerimizi düzeltmenizi istediğimde bakın 1. Bu birinci düzlük oldu. Tekrar çevirdim, çevirdim, çevirdim. Aynı düzlüğü buldum. 2. Şu an tekerlerimiz düz oldu. Bunun mantığı bu. Evet, iki tur sağ yapalım şimdi. Bu 1. Bu da 2. Şimdi burada soldaki aynalara bakacağız. Bizim için önemli olan kendi aracımızda bu küçük ayna üstteki. Oradan takip edelim. Çünkü bu ayna biraz geniş gösterdiği için arka tarafa ayarlamamız rahat olacak. Sol aynaya bakarak geliyoruz usul usul. Aşağı aynadan da takip edebilirsiniz. Kaldırımın dibinde bir tane duba var. Onu bulacağız. Şöyle bir odaklayalım. Evet. Bu dubayı şu anda görüyorsunuz. Üstteki küçük aynadan da görebiliyorsunuz. Üstteki küçük aynada ucu gözüktüğü zaman alttaki aynadan artık sıfırlayacağız. Arabanın arkası bu dubaya 0'a 0 denk gelecek. Şimdi burada direksiyonumuzu düzelteceğiz artık. İki tur sol yapacağız. Evet. 1. Tekrar düzeltiyorum. 2. Tekerimiz düz. Şimdi bundan sonrası için sağ aynaya bakacağız. Sağ aynamızdan burası ya da aynanın ucu. Bu arkamızdaki dubanın dış kısmına gelecek. Düz bir şekilde geliyoruz. Ağır ağır. Hızlı gitmemize gerek yok. Çünkü sınavda yanlış bir şey yaparsak öne gitmemiz yasak. Evet, geldik.
Geldik. Aynamızın ucu dubanın dışına denk geldi. Bizim açma kolumuz da gene dubanın dış kısmına denk geldi. Şimdi direksiyonumuzu tam sol yapacağız ve bu beyaza oturtturacağız. Evet, şimdi burada ayarladıktan sonra tam sol yapacağız. Gene iki tur. Bu bir. Bir daha çevirdik. 2. 1,5 oluyor ama hani 2 sayacağız. Şimdi sağ aynadan bakacağız. Birazcık büyütelim. Kaldırımla düz olunca duracağız. Geliyoruz ağır ağır. Hiç gaz kullanmıyoruz. Geldik, geldik. Yerdeki kalın beyaza basacağız. Arka tekerimiz bastı. Debriyajımıza tam bastık. Ağır ağır geliyoruz. Kaldırımla düz olunca duralım. Evet, bu şekilde. Aynamız biraz kırık olduğu için oradaki dubayı çift gösterebilir. Buna takılmayın. Şu anda gayet düz bir şekilde durduk. Küçültelim şöyle. Biraz daha net gözükecek. Evet, şöyle ileri doğru da baktığımız zaman aracımız yerdeki kalın beyaza bastı. Arkadaki dubaya da değmeden durduk. Şimdi çıkış yapacağız. Çıkış yaparken vitesimizi 1'e alacağız. Aldık 1'e. Direksiyonumuz gene böyle tam solda. Dörtlü düğmemizi kapatmamız gerekiyor. Aksi takdirde başarısız sayılacağız. Bunu kapattık. Sol sinyali yakacağız. Bunu yakmazsak da başarısızız. Direksiyonu bozmuyoruz. Şimdi sol aynamıza bakıyoruz. Yavaşça çıkacağız. Yan taraf müsait. Şimdi dubayı takip edeceğiz. Önümüzdeki dubayı. Bu duba bizim sağ direğin orada kayboldu. Şu arada gözükünce aynayla bu küçük pencere var. Orada gözükünce hareket halindeyken sağa çevireceğiz. Ben şimdi siz göresiniz diye durdum. Evet, tekrar şuradan devam ettireyim. Trafiği bir takip edelim. Bekleteceğim sizi. Evet, trafik şimdi müsait, çıkabiliriz. Buradan ilerliyoruz. Dubayı burada görünce sağa doğru çevirdik, çevirdik. Döndük ve bu şeride oturduk. Sol aynamızda bir kere kontrol ettik ve buradan devam ediyoruz. Hepsi bu kadar.